Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel ve gerçekten de kullandığınızda size büyük katkılar sağlayacak bir malzeme yapacağız. Bunun özü aslı şu arkadaşlar, görebiliyorsanız şöyle bir göstereyim size öncelikle. Bunun kendi yapımız, biz yıllar önce bunu böyle bulamıyorduk. Bulamadığımız zamanlarda acaba nasıl yaparız, nasıl yaparız diye hep böyle fikir üretir ve sonrasında bununla ilgili çalışmalar yapardık. Hatta o zamanlar böyle kilitli klipsler falan da olmazdı. Bunları da işte telle falan kıvırıp ataç teli falan çok işe yarıyor bu konuda. Ee, oradan yapardık. Sonrasında işte buraya da bir tane fırdöndü takar ki aynı şekilde bu da ona benzer bir durum. Ve öyle kullanırdık. Nasıl bir şeyler lazım bize? Öncelikle böyle siyah veya renkli fark etmez boncuklarımız lazım. Orta göbeği biraz daha böyle geniş olanlardan lazım. Görebiliyor musunuz? Ben, gö- ben göremiyorum mesela. Şöyle bakın. Göbek kısmı daha geniş olanlardan lazım. Şöyle ee, hap, hapı yuttuktan <laughs> sonra kalan kısmı lazım bize. Bu lazım. Sonrasında yapıştırıcılarımız lazım arkadaşlar. Şöyle bakın. Yine aktivatör ve işte hızlı yapıştırıcımız lazım. Sonra durumu göstermek için yine aynı şekilde bir kurşunumuz lazım. Ve yine durumu göstermek için de bir misinamız lazım. Nasıl mesela? Bu nasıl kullanılıyor? Mesela şöyle söyleyeyim size. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunun kullanım alanı şöyle düşünün. Burada bir fırdöndümüz var bağlı. Hızlıca anlatayım. Bunu da bağladık. Hemen bir idam düğümü yapıyorum. Basitçe. Bunun öncesinde işte bu kurşunu kurşunun fırdöndüye çarpmadan tabi ıslatıyoruz. Ben size sadece göstermek amacıyla bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu düğümleri falan kesinlikle ıslatıp öyle sıkıştırın. Misinanız yanar. Öncesinde bunun buralarda iki üç tane fırdo, şey, boncuk koyarak da yapabilirsiniz ki yaparsanız daha iyi olur. Çünkü buradaki düğümün ezilmesi daha minimuma düşer. Bu haliyle de ezmez arkadaşlar asla, ama daha sağlıklı hale gelebilir. Bu bizim makineden gelen bedenimiz farz edelim. Burada da hop size bakın gördünüz. Bu burada sonsuz gezer takımlarda kullanılmak üzere bir malzeme yapacağız bugün arkadaşlar. Bunu biz kendimiz yapmaya çalışacağız. Yani nasıl yaparsak hem ucuza mal eder hem de Boş zamanlarımızı değerlendirir. Yapt, kendi yaptığımız şeyleri böyle daha keyifli kullanırız arkadaşlar. Yani baktınız ki şu an bulamıyorsunuz onlardan. Tabii ki bu çok pahalı bir şey değil. Yani ama ne uğraşacağım onunla gider alırım diyebilirsiniz de ve haklısınız da ama bu kendi yaptığın şeyle avlanmak gerçekten çok daha keyifli oluyor. Bir de şöyle bir silikon tarzı bir şeyimiz var arkadaşlar. Bunlar da şeyde şu spreyler falan vardır ya. Pıs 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 falan sıkarsınız. Onun içerisindeki silikon bu işte balığa gittiğimiz çinkovların içinde oluyor. Yani o bittiği zaman çat onu çıkartın. Geri kalanı atabilirsiniz ama onu atmayın. Onu kenara ayırın. Sonra başka mesela farklı böyle spreyler evdeki temizlik malzemelerinin içinde işte saçları falan sıkılan spreyler falan vardır. Saç spreyleri onların içinde olabiliyor. Temizlik malzemenin içindeki silikon onlar olabiliyor falan. Onu gerçi daha sonra farklı şeylerde de birçoğumuz kullanabiliyor. Biz ev hanımları özellikle çok kullanıyor onları. Öyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ne? Ayrıca da dilerseniz de böyle fosforlu boncukları da kullanıp o şekilde de yapabilirsiniz. Gelelim şimdi ayağa kalkalım, gözlüğümüzü takalım ve artık yapmaya başlayalım. Öncelikle sevgili dostlar, bakayım ucu biraz pütürlü mü? Şu uç kısmını bir miktar şöyle düzeltelim. Düzelttikten sonra bunu sonra da taksak oluyor gerçi. Öbür taraftan takabiliyoruz. Şöyle kilitli klipsli bir fırdöndümüz var. Bu klips ayrı arkadaşlar aslında. Ben istediğim büyüklüğe göre buraya bir klips takıyorum, bir fırdöndü. Bunun da belki biliyorsunuzdur. Bunu buradan açıyorsunuz. Sonra buradan da açarak bakın buradan bir herhangi bir fırdöndü takıp buraya sonrasında bunları kapatarak işimize ayrıca devam edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bilgi olarak, dipnot olarak kalsın burada. Şimdi buna uygun olacak büyüklükteki fırdöndüyü seçiyoruz. Bazılarına dört numara, bazılarına iki numara olabiliyor. Bu böyle buraya lömbür lömbür de girmemeli, anormal sıkı da girmemeli. Yani belli bir ölçüde olmalı bu arkadaşlar. Böyle olursa daha iyi işimize yarayacaktır. Bunu böyle güzelce sıkıştırıyoruz arkadaşlar, şöyle yanaştırarak. Nereye kadar? Hemen onu da göstereyim. Kullanmayı düşündüğümüz boncuktan böyle bu kadar falan çıkacak.
Nedenini az sonra açıklayacağım. Daha sonra diğer taraftan da aynı şekilde bakın böyle. Ve buradaki parçamız da aynı olacak arkadaşlar. Şöyle iyice yanaştırdıktan sonra şurada yaklaşık böyle iki üç milim kadar fazlalığı olacak. Dikkat edin. Bakın bu kadarlık yetiyor bize. Sonra ne yapacağız? Sonra işte işin bu kısmı başlayacak. Hemen yapıştırıcımızı alacağız. Tabii öncesinde bunu hazırlamak lazımdı.
Telle açıver, deliver.
Evet, öyle yapacağız. Şuradan
Isıtırsan daha kolay delinebilir.
<coughs> ya da keseceğiz arkadaşlar. Nereye kadar tıkanık bilmiyoruz ama evet, şu an açtık. Bakın bu hapı yuttuktan sonra kalan kısmı, bunu da atmıyoruz arkadaşlar. Her şey bize lazım olabilir. Tabii ki de kalkıp da bunu <laughs> her şeyi kenara koyup evde yengeyle de kapışmayın. Sonra benim yüzümden bak dayağı yersiniz. Yani bu saatten sonra evlenip de bir yere gitme durumları yok. Allah korusun. Şöyle güzelce bunun etrafını döndürerek şöyle yapıştıracağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bunu dilerseniz tabii bununla da değil, hemen daha kolay bir kürdanla da yapabilirsiniz. Sonra boncuğumuzu getiriyoruz ve şöyle ikna yoluyla boncuk buradan <laughs> geçer misin lütfen? Öbür tarafa geçelim. Yapıştırıcımız da o arada akmamalı.
Olmadı mı?
Ya aslına bakarsanız böyle küçücük bir yer değil o.
Tamamdır.
Hani şu dedik küçücük falan değil ama boncukta değil hata, bizde hata.
Yayın olunca böyle oluyor.
Evet. Şimdi şöyle güzelce kontrol edelim ve sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradan aldığımız yapıştırıcıları şu aralarından, boncukların arasından içeriye gönderiyoruz. Boncukla o silikon tüp arasından şöyle gönderiyoruz. Bunu dilerseniz boncuğu da henüz oraya yerleştirmemişken de yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Öyle daha da sağlam olabilir. Biz yayın esnasında biraz hızlandıralım diye işin o kısmını biraz pas geçmiş olabiliriz tabii ki de.
Yani bazen sıkmamak adına birkaç saniye de olsa kısaltmak gerekebiliyor. Bu arada Arzu, <laughs> Arzu Hanım
Elim telefona yapıştı.
<laughs> elini telefona yapıştırdı. Şimdi hemen biz bu işi daha dallandırıp budaklandırmadan acil bir şekilde bunu yapıştıralım ki sağa sola. Evet. Dediğim gibi böyle parmağınıza yapıştırıp evet, artık işimiz daha kolay. Bu kısmını bitirdik. Şimdi bu orta kısmı daha güçlü hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa bu buradan oynayabilir. Oynamaması için de ne yapacağız? Hemen geri kalan yapıştırıcımızdan bir miktar alıp üzerine dolduracağız bu kısmın. Bakın şöyle. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle güzelce dolduracağız arkadaşlar. Bu da artık daha güçlü hale gelmesini sağlayacak bizim malzememizin. O kısım daha güçlü olacak. Yani bunun birkaç yöntemi daha var. Çok çok daha güçlü olan, mesela ben eskiden bu uf, daha nasıl sağlam olur diyordum. Mesela ee, şu tel zımbalar var ya, tel zımbaları havyayla bunun üzerine iyice böyle üç dört tanesini boydan boya köprü haline getirip içine gömüyordum. Sonra yine havyayla falan üzerlerini kapatıp sonra yapıştırıcıyla destekleyip inanılmaz güçlü hale getiriyordum ben bunları. Bu da yine bir bilgi olarak kalsın, aklınızda olsun. Bu şekilde de çok daha güçlü, hani dediğim şekilde de çok daha güçlü hale getirebiliyorsunuz. Her ne kadar bunu böyle yapıştırıyor olsanız dahi arkadaşlar, siz yine de şunu unutmayın. Bu yapıştırıcılar en güçlü hale tam yirmi dört saat sonra geliyor. Bunu yirmi dört saat bekletip daha sonrasında kullanırsanız çok daha etkili, çok daha güçlü hale getirmiş olursunuz. Şimdi gelelim buradan sonrasına. Buradan sonra şunu yaparsak daha iyi olabilir arkadaşlar. Ne yaparsak mesela biz neyle karar verdik biz bunu?
Ataç.
Yani ataç da olabilir de Ee, şöyle söyleyeyim size. Mesela bunu ısıttık buradan. Isıttıktan sonra şuradan şöyle basıyoruz. Şöyle basınca önü şişiyor arkadaşlar. Sonra diğer taraftan basıyoruz ve önü şişiyor. Dolayısıyla bunun oynaması bir hayli artık imkansız hale geliyor. Şöyle de yapalım bakın. Elimizi inşallah yakmayız. Çok hazırlıklı değildim bununla ilgili. Sadece şimdi aklıma gelince bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Hemen onu yapalım. Yani bu çakmaktan daha sonra hayır gelir mi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Bence o yeterli. Zaten çok yumuşak bir şey. Eline dikkat et sadece.
Evet. Ee, gördünüz. Önünü kapattık artık. Sonra diğer taraf arkadaşlar. Ve önü kapandı. E şimdi diyeceksin ki e, o delikler kapandı. Yani onun da çözüm var tabii ki. Hemen ne yapıyoruz? Yine elimizi yakmazsak inşallah. Lütfen bu konuda kendine güvenmeyen arkadaşlar denemesin. Elinizi ayağınızı yakmayın. Aman dikkat diyelim. Hop. Bakın buradan da açtık. Sonra diğer tarafını deneyelim bakalım bu ısı yetecek mi? Tabii ki de yetmeyecek. Hemen bir daha ısıtıyoruz. Lütfen kontrollü olun. Tekrar tekrar söylüyorum. Elinizi ayağınızı yakmayın. Kazaya sebebiyet vermeyin. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Evet. Burayı da deldik. Şuradan da kontrolünü sağlıyor. Hı. Evet. Tamam. Misinamız nerede? Misinamızı da hemen alıyoruz. Bakalım yaptığımız şey ne kadar güzel oldu ya da olmadı. Onu bir test edelim. Bu da halen daha,
Ataçı direkt karşıya geçirseydin daha mantıklı değil miydi?
yani çok uğraşmayayım dedim ama öyle olacak galiba. Ön tarafı açınca direkt açılır diye düşündüm açıkçası. Ama hiç düşündüğüm gibi olmadı. Evet.
Buradan hop karşıya e, hemen donmasana. Evet, maalesef çok hızlı bir şekilde telimiz soğuyor. Tel soğuyunca da tabii ki de ileriye geçemiyoruz. Bir daha deneyelim. Bu sefer diğer taraftan. Evet. Şu an tamamız. Evet arkadaşlar. Geçtik. Şu ucundaki kıvrıklığı şuradan alalım. Ve hemen bakalım. Şimdi buna ne gerek var diyeceksiniz. Buna şöyle bir gerek var arkadaşlar. Ee, sadece fırdöndü olduğu zaman fırdöndünün ince tel kısmı, sadece o tel kısmı kaldığı için burada büyük zedelenmelere neden olabiliyor. O yüzden de e, zaman zaman oralar hasar gördüğünden kurşun zayiatına neden olabiliyor arkadaşlar. Bakın buradan hemen dediğimiz şeyi yaptık. Bu da bir bilgi olsun. Kenarda not edin. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sonsuz gezer takımlarda kullanılan aparatı sadece fırdöndü parasına evde kendiniz yapmış oluyorsunuz. Ne diyelim? Bu tarz bilgilerle yine sizlerle karşı karşı, sizlerin karşısında <laughs> olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yıllar öncesinden hazırlayıp böyle imkanların olmadığı, yani şunlara çok ulaşamadığımız zamanlardan bizim kendimizin böyle yapıp ettiği ve sonra kullandığı malzemeler bunlar. E, günümüzde hayat şartları da belli bir seviyeye ulaştığı için yeniden böyle şeylere geri dönüş yaptık. Elimizden geldiğince minimum masrafla hobimizi en güçlü halde, en konforlu, en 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 verimli şekilde sürdürmek adına sizlerle bilgilerimizi, tecrübelerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz diyorum. Arzu Hanım, rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.
Haydi öyle olsun bakalım.